Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bitişik nizam, yani bitişik nizam 8 ile 10 yaş arası komple restore edilmiş güzel bir villa sunumu için geldik. 4+1, kısmen ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu ve özel otoparklı değerli arkadaşlar. Dediğim gibi komple elden geçti. Gerek elektrik tesisatı, gerek su tesisatı, gerek boya badana komple elden geçti. Şu anda giriş garaj kapısındayız. İki tane kapımız var değerli arkadaşlar. Burada aracınızı park edersiniz. Hemen yan tarafta da yaya giriş kapımız var. Tabii ben öncelikle havuz başına gitmek istiyorum. Binanın dış cephesinde çok güzel bir işçilikle yaptılar değerli arkadaşlar. Çünkü hazır sıva dediğimiz sıvadan yapıldı. Üzerine de grenli boya kullanıldı. Genişçe bir havuzu var. Yani hem havuz etrafındaki güneşleme alanı yüksekte de yapılmış zaten. Balkonun altında da iki tane kiler tarzı yerimiz mevcuttur. Dış cephesinde de Sinan kardeşim böyle etraflıca bir göstersin sizlere. Tabii cam tuğladan dediğimiz tuğladan yapılmış. Oradan yani şu iki tane camımız kapı açılmayacak gibi cam tuğladan ışık açısından çok güzel düşünülmüş. Şimdi evimizin içerisine doğru gidelim değerli arkadaşlar. Evimizin içerisine doğru giderken burada yaya yani teletuar kısımlarına mozaik desenli karo taşları döşelmiş değerli arkadaşlar. Ufak da olsa bir bahçe alanı var. Yani yeşillik açısından hem burada hem de şurada. Tabi zeytin ağacına kıymamışlar. Güzel de bir zeytin ağacımız var. Dediğim gibi iki tane giriş kapımız var. Bu yaya giriş kapısı, karşısı da otopark kapısı. Tabi hemen çelik kapıya doğru gidiyoruz. Çelik kapıya varmadan burada bir teras alanımız var. Ufak da olsa yola cepheyiz değerli arkadaşlar. Aynı zamanda deniz manzarası da çok güzel. Çelik kapıdan içeriye girdiğimizde burada ufak bir hol oluşturmuş değerli arkadaşlar. Vestiyer alanı, kılık kıyafet düzeltmek için ayna, gayet şık, hoş olmuş değerli dostlar. Tabii giriş katın hemen altında da burada bir el yüz yıkama yeri, çift açılımlı vasıtası pencere, aynı zamanda eski sistem, yani yaklaşık 10 yıl önce olduğu için Hilton dolabı değil, ayaklı lavabo kullanılmış buraya. Bana göre gayet kullanışlı, güzel. Şimdi salon kısmına giriyoruz. Salon kısmı böyle ince uzun gidiyor. Çok güzel laminat parke döşenilmiş. Tabi burada şömine, seyyar bir şömine takılmış değerli arkadaşlar. Aslında altyapısı tamamdır. Dışarıdan bacasını da fark ettiniz mi bilmiyorum. Ama bu seyyar İngiliz'den satılık değerli arkadaşlar.
İngilizler böyle şeyleri seviyor. Tabi hemen şöminenin etrafına da traverten de mermerlerle dış cephesi, yani iç kısmına bir dekor verilmiş. Tabi güzel aplik lambalar yerleştirilmiş. Eski yapı olduğu için spot lambalar, ortadaki avize. Salon bu şekilde devam ediyor. Kısmen ayrı mutfak demiştim ama yani gömme bir mutfak değerli arkadaşlar. Havuza bakan da güzel bir balkon alanımız var. Hem sürgülü kapı hem tek açılımlı kapı. Mutfak kısmına geldiğimizde şöyle geniş, kullanışlı güzel bir mutfak alanımız var. Altı antresit gri, üstü beyaz olmak, yani karıştırmış renkleri bana göre çok güzel. Bunun ekstradan daha güzel olan bir noktası daha var değerli arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz kapıyı açıp içeri girdiğimizde burada kuru zahirenizi stoklayacak çok güzel dolaplarla dekore edilmiş. Merdiven altına da ekstradan işte sıcak suyunuzu, çamaşır makinenizi vesairenizi burada stoklayabilirsiniz. Tabii fiyatı gene geç kaldım, fiyatı söylemedim. Değerli arkadaşlar, bu güzel villamız 4+1 özel yüzme havuzlu, özel otoparklı, gerçekten kullanışlı bir villa. Fiyatı 2.200.000 TL. 2.200.000 TL değerli dostlar, bu liste fiyatımız. Şimdi alt katı dışarıyı komple gezdirdik. Gördüğünüz gibi gayet de güzel yapılmış. Şimdi üst kata, yani birinci kata çıkmak istiyorum. Birinci kata çıkarken <clears throat> şöyle bej mermerlerle basamaklar yapılmış. Demir ferforjelerle korkulukları yapılmış. Bitişik nizam sırt sırta vermiş çünkü her villanın girişi tamamen kendisine ait, kendisine özel. Birinci kata geldiğimizde ilk önümüze çıkan odaya geçiyoruz değerli arkadaşlar. Odamız gerçekten güzel, kullanışlı bir oda. Odanın belli kısmında traverten malzeme kullanmış, yani dekor açısından. Burada da sabit cam, üstü vastas olmak üzere 1, 2, 3 tane değerli arkadaşlar. 3 tane ışık açısından çok güzel olmuş. Tabi burada bir tane balkonumuz daha mevcut. Hemen balkonun içerisine girelim. Üstü kapalı, yola cephe değerli arkadaşlar. Burada da odanın içerisinde balkonumuz mevcut. Şimdi ilk odamız bu şekilde. 4+1 demiştim. Yukarıda da çok güzel deniz manzarası var. Hemen <clears throat> burada ikinci odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci odamıza geldiğimizde her odamızda klima var değerli arkadaşlar. Her odamızda klima var. Burada da odanın içerisinde bir balkon alanımız var. Gene görmüş olduğunuz gibi güzel bir balkon alanımız mevcut. Tabii eski proje olduğu için eski projeler yeni projelere göre daha kullanışlı değerli arkadaşlar. Şimdi hemen üçüncü odamıza gideceğiz. Tabii üçüncü odamıza ebeveyn banyolu bir genel banyomuz var. Biz ebeveyn banyoya geçmeden önce genel banyomuza bakalım. Dediğim gibi komple restore edildi. Gayet de güzel yapılmış. Görmüş olduğunuz gibi Hilton dolabı, üzerindeki seramik evye, ayna, klozet de burada. Bu normal genel banyomuz değerli arkadaşlar. Çamaşır makinesi vesaire buraya yerleri yapılmış. Çamaşır makinesinin yeri buraya da düşünülmüş. Şimdi Üçüncü odaya geldiğimizde ebeveyn banyolu demiştim. Gayet güzel, geniş, ferah. Dışarıdan zaten söylemiştim. Burada cam tuğla dediğimiz tuğlalarla yapılmış. Bunlar sabit. Yani ışık açısından gayet de güzel güneşi görüyor değerli arkadaşlar. Burada arka odada olduğu gibi burada bir balkon alanımız var. Bu balkonu da PVC yani PVC ile kapatmış. Kapalı bir alan yapmış. Hakikaten güneş vurduğu zaman burada çok rahat edersiniz. Özellikle kış aylarında. Şimdi alt katımız böyle. Ebeveyn banyolu demiştim. Hemen ebeveyn banyonun içerisine girelim. Şurada gördüğünüz üzere çok güzel bir duşakabinimiz mevcut değerli arkadaşlar. Vitrifiye malzemesi hepsi sıfırdan yapıldı. Klozet alanımız burada. Hilton dolabı, üzerindeki aynamız bu şekilde. İngiliz'den satılık değerli arkadaşlar. Bana göre fiyatı uygun çünkü Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde güzel bir lokasyonda, güzel bir bölgede. Çünkü arsalar burada pahalı. Şimdi müştemilat kısmına çıkıyoruz. Gene demir ferforjelerimiz, tabi <clears throat> gene bej mermerlerimiz mevcut. Yukarıya çıktığımızda direkt odaya geçmeden hemen teras kısmına bir kapımız var. Terasa çıkıyoruz. Terasta net denizi görüyoruz değerli arkadaşlar. Ama ben gene burada bir odamız daha var. O da ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Hemen Sinan kardeşim banyoyu bir göster. Duşakabin, Hilton dolabı, klozetimiz mevcut değerli arkadaşlar. Odada yatak başları şu şekilde düşünülmüş. Bu odanın içerisinde de terasa çıkıyoruz. Şimdi teras kısmına çıkalım değerli arkadaşlar. Terasımız gerçekten çok büyük. Gerçekten çok büyük. Teras kısmında da denizi zaten iyi bir şekilde görebiliyorsunuz. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Toplu taşımaya yakın, çarşıya, pazara, alışverişlere yakın bir bölgedeyiz değerli arkadaşlar. Bu arkadaşımızın yani İngiliz arkadaşımız satıyor, karar verdi. Dolayısıyla biz de bugün burayı tanıtmak için geldik. Tabii bizim amacımız nedir? Herkes ev sahibi olsun. Uygun fiyatlara elimizden geldikçe paylaşmaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Dediğim gibi bu villamızın fiyatı 2 milyon 200 bin TL değerli arkadaşlar. 2 milyon 200 bin TL liste fiyatımız. Az da olsa pazarlığımız mevcuttur değerli dostlar. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.